Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah İstima kitabımızın birinci ünitesinin bugün son dersindeyiz. El kısmu rabi'u dördüncü bölüm El muhadese konuşma bölümü. Takdimu siretin zatiye biyografi özgeçmiş sunumu isimli konumuz olacak. Birinci alıştırmamız tebadel et-terakibil atiyete şefeviyen ma'a zemilike. Arkadaşınla beraber gelen terkipleri şefevi olarak, yani sadece konuşarak değiştir alıştırması. Malumunuz bu tabirleri dersimizin başından beri görüyoruz. Kada zühâe yaklaşık olarak geçirdi. Telakka ulumehu ala yedin, yani eli üzere ilim tahsil etti. Meskatu ra'sihi memleketi, min huna ila hunake buradan oraya, bede'en min mururan bi vusulen ile, yani şuradan başlayarak buradan geçerek şuraya ulaşarak anlamında. Bu alıştırmayı geçelim. Çünkü bunlarla alakalı örnek cümleleri kitabımızda vermişti. Biz de bu kalıplara istinaden kendimiz de cümleler hazırlamıştık. Muhtemelen birinci derste yaptık diye hatırlıyorum. İkinci alıştırmamız irbit beynel ibarati ve delalatil münasebeti lehe. Şimdi burada ibarelerimiz var. Ee, yani delalet ettiği manalarda burada el cümletül muabbira, yani tabir edici cümle ve delalet ettiği manalarda burada. Mesela viladetu doğum, el vefatu ölüm, en neşetu yaşayış, el haletul maddiye maddi durum, eşşuhratu şöhret olmak ve etteallumu ilim öğrenmek. Şimdi bunları açıklayıcı maddeleri buradan seçeceğiz. Mesela birinciye bakalım. İntakale ila rahmetillah, Allah'ın rahmetine intikal etti. İntakale ila civari rabbihi, Rabbinin katına, Rabbinin yanına intikal etti. Yani lakiye masra'ahu, öldü yani. Lakiye masra'ahu öldü. Ee, yani karşılaştı kiminle? Masra'ahu. Muhtemelen yaratıcısıyla karşılaştı manası olabilir buranın. Şimdi bunların hepsi neye tekabül ediyor? El vefatu ölüme değil mi? El vefatunun açıklaması birinci satır sayın hocalar. İkinci satıra bakalım. Meysurul hal, yani durumunun güzel olması. Üsratun ma'dume, yani varlıklı bir aile. Mütevassitul hal, Daha doğrusu şu usretun ma'dume şey değil. E, bu zor durumdaki bir yani zor durumdaki bir aile. Bunun manasını düzeltelim. Mütevassitul hal orta seviyede durumda bir yapı. Vulide ve fi fehmihi mil'akatun min zeheb. Ağzında altın kaşıkla doğdu. Şimdi bunların tamamı neye tekabül ediyor? Bu dört tane tabiri düşündüğümüzde el haletul maddiyet, maddi duruma tekabül ediyor. Üçüncü cümlemiz iştehara bi, yani meşhur oldu. Eşhara menna mennara ala alemin. Şimdi bir işaret. Eşhara minnarin ala alemin. Yani bir alem üzerinde bir ateş belirdi. E, bu şekilde okursak manası bu olur. Bu ikisi de neye tekabül ediyor? Eşşuhretu, şöhrete tekabül ediyor. Dördüncü cümlemiz tera'ra'a fi, yetişti büyüdü manasında. Tera'ra'a fi, yetişti büyüdü. Neşe'e fi, bu da yine bir yerde yetişti büyüdü. Terabbe ala yedi, falancanın eli üzere terbiye edildi manasında. Bunların üçünü de düşündüğümüzde enneş'etu yaşamak manasına tekabül ediyor burası sayın hocalar. Beşinci cümlemiz tetetelmeze ala yedi, yani birisinin eli üzere öğrencilik yaptı. Telakka ulumehu, ilimlerini tahsil etti. Bunları da karşılaştırdığımızda etteallumu öğrenmek, eğitime tekabül ediyor burası. Son olarak ra'et aynahun nur, onun gözlerinde bir ışık gördü ve meskata ra'si, meskatu ra'si memleket manasındaydı. Bu ikisini de düşündüğümüzde de el viladetu doğum kelimesine tekabül edecek sayın hocalar. Evet, burada gördüğümüz şekliyle inşallah bunları ne yapalım? Eşleştirelim. Üçüncü alıştırmamız emameke el ma'lumatul atiye, senin önünde bu gelen bilgiler var. Muhammed Salah ile alakalı, şair Ebul Ala el Ma'arri ile alakalı ve Bill Gates ile alakalı önümüzde bu bilgiler var. Vel matlubu, bizden istenen şu ki e'id bina el ma'lumati, bu bilgileri yazmayı tekrarlayacağız. Me'a zemilike, arkadaşımızla birlikte müstahdimen el ibaratil leti fit tedrib sabik, bir önceki alıştırmada geçen, bakın şurada geçen ibarelerden yardım alarak arkadaşımızla birlikte buradaki bilgilerin yazımını bir daha tekrar edeceğiz. Bunu ben sizin için nacizane yapmaya çalıştım. Şimdi Muhammed Salah ile alakalı kitap bize doğum tarihini, doğum yerini, fakir bir ailesi olduğunu ve ne iş yaptığını söylüyor. Bakın bunu ben nasıl yazdım? Muhammed Salah ra'et aynahun nur fi seneti bin dokuz yüz doksan iki yılında gözlerinde ışık gördü. Yani doğdu.
E, doğum yerini vermişti. Yani meskatu ra'sihi Basyun, Mısır, yani Mısır'ın Basyun şehri doğum yeri. Neşe fi üsretin ma'dume, fakir aileydi. Yani üsretu ma'dume az önceki alıştırmaya göre. Ve iştehara bilaibi kuretil kadem ve futbol oyuncusu olarak da meşhur oldu. Az önce bakın orada iştehara biyi az önce görmüştük kalıbı sayın hocalar. Bu şekilde Muhammed Salah ile alakalı böyle bir yazımda bulunabiliriz. Eşşair Ebul Ala el-Ma'arri ile alakalı da doğum tarihi, doğum yeri, nasıl bir ailede yaşadığı ve vefat tarihini bize vermiş. Şimdi bu bilgileri kullanalım. Eşşairu Ebul Ala el-Ma'arri ra'et aynahun nur fi seneti dokuz yüz yetmiş üç ve maskatu ra'sihi muarra Muarrettin Nu'man, Muarrettin Numan e, memleketi, yani Suriye'de bir şehirmiş bu. Muarrettin Nu'man. Neşe fi üsretin müteallimetin, e, nasıl diyelim bunu? Üsretün müteallime, yani eğitici öğretmen bir ailede yaşadı. Ve intekale ila civari rabbihi, vefat etti, yani Rabbinin katına intikal etti. Ne zaman? bin elli yedi yılında da Rabbinin katına intikal etti. Son olarak Bill Gates ile alakalı. Bill Gates ra'et aynahun nur fi seneti bin dokuz yüz elli beş ve maskatu ra'sihi neresi memleketi? El vilayetul müttehidetul emrikiye Washington. Birleşik Amerika Birleşik Devletleri Washington eyaleti doğduğu yer. Ve telakka ulumehu ve ilmini nereden almış? Fi camiatı Harvard. Yine bize verilen bilgiler arasındaydı. Harvard Üniversitesi'nde de eğitimini almış. Dolayısıyla buraya telakka ulumehu'yu getirdim. Yine mesela burada e, maskatu ra'sihi kalıbını yine burada kullandık. Maskatu ra'sihi'yi ve yine neyi kullandık? Ra'et aynahun nuru burada ne yapmış olduk? Kullanmış olduk. Bir önceki alıştırmaya paralel olarak sayın hocalarım. Evet, gelelim bir sonraki alıştırmamıza. İkra es-sirete zatiye, yani özgeçmişi, yani biyografiyi oku. Me'a zemilike, arkadaşınla birlikte. Ve tebadelel esilete vel ecvibete havlehe, ve bu diyaloğun etrafında, bu e, biyografinin etrafında soru ve cevapları arkadaşınla birlikte değiştir alıştırması. Nelson Mandela hakkında bugün konuşacağız. Vulide Nelson Mandela yevme Semaniyete aşara Yulyu yani Temmuz bin dokuz yüz on sekizde doğmuş. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on sekizde doğmuş Nelson Mandela. Fi maskati ra'si, memleketi neresi? Mefizu. Mefizu fi cenubi Afrika. Yani Afrika'nın güneyinde Mefizu memleketi. Tuvfiye validuhu ve huve fi't tasiati minel umur. O dokuz yaşındayken babası vefat etmiş. dokuz yaşındayken babası vefat etti. İsteta'a güç yetirdi. Duhulel medresetel ibtidaiye ilkokula girmeye güç yetirdi. Fe ekmele dirasetehu bi medarisil irsaliye ve e, irsaliye okullarında eğitimini tamamladı. Ve seccele necahan başarıyla kayıt oldu. Ve tefeffuan fi dirasetihi ve derslerinde başarılı oldu. Feltehaka katıldı. Yani okula katıldı. Ve teharrace fi kulliyetil hukuku fil camia. Üniversiteden hukuk fakültesinden de mezun oldu. Sonra dehale sicne hapse girdi. Ekthara min merra defalarca yani bir kereden çok hapse girdi. Bisebebin neşatatihi siyasiye siyasi aktiviteleri, siyasi yaşantıları sebebiyle birden çok hapse girdi. Ve ahire merra son seferinde de sucine ekthara min seb'a işrine sene yirmi yedi yıldan daha fazla hüküm giydi son seferinde. Ve kad harace mine sicne ame bin dokuz yüz doksan yılında da hapisten çıktı. Fi seneti bin dokuz yüz doksan dört yılında esbaha Mandela evvelen reisin esvede yahkumu cenube Afrika. bin dokuz yüz doksan dört yılında Nelson Mandela Afrika'nın kuzeyinde, güneyinde hüküm süren ilk siyahi başkan oldu. Ve fi seneti bin dokuz yüz doksan dokuz teka'ade emekli oldu. Ve iştegale fil e'malil hayriye ve hayır işleriyle meşgul oldu. Tuvfiye Nelson Mandela fi hamse December Kanunul Evvel iki bin on üç yılında vefat etti. Bi cenubi Afrika yine Afrika'nın cenubunda me'a sira'in tavilin me'al marad yani hastalıkla uzun bir süre mücadele ettikten sonra iki bin on üç yılında da Nelson Mandela vefat etti.
Alıştırmamız bu şekilde. Nelson Mandela'nın hayatını kısaca öğrenmiş olduk. Hem de arkadaşlarımızla burada soru cevap yapacağız. Yani nerede doğdu, işte memleketi neresidir, e, ne zaman vefat etti, hapisten ne zaman çıktı, ne zaman başkan oldu gibi, ne zaman emekli oldu gibi, emekli olduktan sonra ne iş yaptı gibi böylesine birbirinden farklı sorular sorulabilir. Biz arkadaşımıza soracağız, arkadaşımız da bize soracak sayın hocalar. Şimdi gelelim beşinci alıştırmaya. Uzkur isme kulli minel ihtira'at latiye. İhtiraat yani icatlar, yani keşifler. Gelen keşiflerin isimlerini zikret. Ve isme muhteri'ihe ve bunları tasarlayanları, icat edenlerin ismini zikret. Thumme arrif estikâeke bil muhteri. Sonra bunların mucitlerini arkadaşlarına tanıt. Ve tahaddet an ihtiraihi kalil. Ve onun bu icadından kısaca bahset alıştırması. Tabii ben burada sadece sizin için bir araştırma yaptım. Bunları kim bulmuş? İnternet ağını, telefonu, pusulayı, radyoyu, uçağı ve yazıcıyı kim bulmuş? Bunları araştırıp sizin için yazdım. Benim yapabileceğim bu kadar. Bunun üzerine yapılacak konuşmalar da sizlere ait. Birincisi et telefon, telefon yani Alexander Graham Bell telefonu bulan kişi. İkincisi radyo. Radyoda Guglielmo Mercuni, Mercani. Evet, bu da bunu bulan arkadaş. Guglielmo Mercuni yani radyonun mucidi. Üçüncüsü et-tairatu uçak. Bu da Wright kardeşler. El-Ehevanu Wright, Wright kardeşler uçağın mucitleri. Dördüncüsü internet ağı. Eşşebeketül Ankebituyye internet ağı. Bunu da kim bulmuş? Esir Tim Berners-Lee. Esir Sir yani Sir Tim Berners-Lee. Bu da internet ağının mucidi. Bir diğeri et tabiatun, tabiatun yani yazıcı. Bunu bulan da Johann Gutenberg. Johann Gutenberg, bu da yazıcının mucidi. Son olarak pusula kaldı. Busulatu yani. Pusulayı bulan da Es-Siniyun, Çinliler. Pusulayı bulan da Çinliler olacak sayın hocalar. Böylelikle ben nacizane bunları araştırdım. Ee, inşallah siz de bunun devamını getirirsiniz diye düşünüyorum.
Gelelim altıncı alıştırmamıza. Kaddim ardan şefehiyen, yani bir e, konuşma şeklinde bir sunum yap. Ansirati ehadil meşhurin, yani meşhurlardan birinin hayatıyla alakalı bir sunum yap. Muvaddahan el cevanibil esasiye fi hayatihi, yani hayatındaki temel yönlere temas ederek, hayatındaki temel yönleri açıklayarak e, meşhurlardan birinin hayatı hakkında konuşmaya yönelik bir sunum yap. Şimdi burada nelere bakacağız? Heykelü sira ve tertibihe, yani o kişinin hayatının e, tertibi, sırası, buna uygun davranacağız. Tarihu viladetihi ve mekanihe, doğduğu tarih ve yeri, neşetuhu yaşamı, dirasetuhu eğitim hayatı, ehemmul e'malilleti kâme bihe yaptığı en önemli işler, vefatuhu ve sebebu i'cabike bihi, senin onu beğenme sebebin, muraiyen, şunları gözeterek bunu yapacağız sayın hocalar. Neleri gözeteceğiz? Birincisi el kelam bil fusha, fusha konuşacağız. İkincisi et-temyidu takdim, sunuma hazırlık. Üçüncüsü teselsülül efkar vel ma'lumat hasbe heykeli siretillezî teallemtehu, yani öğrendiğin ya da öğrettiğin adamın işte hayatının şekline göre bilgilerin ve fikirlerin teselsül edilmesi, yani belli bir sıraya koyulması. Beş, dördüncü maddemiz rasmu şekil, yani bir harita şekli çizilmesi. Lisiratihi zatiye, yani o adamın e, biyografisiyle alakalı, özgeçmişiyle alakalı zihnimizde bir haritanın çizilmesi. Vad'u suverin mülaime lişşahsillezî etehaddesu anhu, yani konuştuğum şahısla ala alakalı mülaime, gerekli suvar, gerekli e, fotoğrafların koyulması. Bir diğer maddemiz el vukufu emamel mir'at fil beyti, evde aynaların önünde, evde aynanın önünde durulması. Littederrübe alel muhadese, yani konuşmaya ön hazırlık için, konuşmaya hazırlık için, konuşma pratiği için evde aynanın önünde durulması. İstihdamu nebrati savti, ses tonlarından faydalanmak ve harekatil ceset ve beden hareketlerinden, beden dilinden faydalanmak. El intibahu li maharicil huruf, harflerin çıkış noktalarına dikkat etmek. Edevatur rabtilleti teallemteha ve öğrendiğin rapt edatları da yine bunlar bize yardımcı ögeler olacak sayın hocalar.
Nemuzeç, şimdi kitap bir örnek verecek bize. Nemuzeç örnek lil bed'i başlanmak için bil ardi anisireti zatiye yani biyografi sunumuna başlamak için bir örnek. Estikail e'izzâ, değerli arkadaşlarım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. El yevme bugün seuhaddithukum size bahsedeceğim, sizinle konuşacağım. An şahsin tarihiyetin, tarihi bir şahıs hakkında, ev an şahsiyetin muasiratin yani çağdaş bir şahıs hakkında sizinle konuşacağım. Meşhura meşhur. Hâzihi şahsiyetu bu şahıs hiye o kimdir? Nokta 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 böyle anlatmaya devam edeceğiz sayın hocalar. Yani dilediğiniz bir şahısla alakalı bilgiler toplanabilir. Sonra bu bilgiler sınıfta arkadaşlarımıza şefevi olarak yani sözlü şekilde aktarılacak. Zaten kitabımızın bu birinci ünitesinin dördüncü alıştırmasının konu başlığı neydi? Muhadeseydi, konuşmaydı. Yedinci alıştırmamız mehemmetun muhadese yani konuşmanın önemi, konuşmanın önemi. İşterik me'a zemilike arkadaşına ortak ol yani arkadaşına eşlik et. Fi edai hivarin beynel muhteri Edison, mucit Edison, mucit Edison ve ehadis sahfiyin lil hadisi an hayatihi ve onun hayatından bahseden bir gazetelerden birisi Edison ve Edison'un Thomas Edison ve Edison'un hayatından bahseden bir gazete arasında ya da gazeteciler arasında e, ne yapacağız? Geçen diyaloğu arkadaşınla beraber ona katıl. Ve ehemmi ihtiraatihi ve onun en önemli nesinden bahsedeceğiz? İcatlarından bahsedeceğiz Thomas Edison'un sayın hocalar. Bir daha söyleyelim. Mucit Thomas Edison ve onun hayatını anlatan gazetecilerin birisi arasında geçen bir diyaloğun sunumunda arkadaşına ortak ol, ona eşlik et ve en önemli icatları hakkında yine hem yani bu gazeteciler hem onun hayatından bahsediyorlar hem de en önemli icatlarından bahsediyorlar. İşte bu ikisi arasında ne yapacağız? Biz de arkadaşımıza eşlik edeceğiz sayın hocalar. Evet, böylelikle istima bölümünün birinci yani kitabımızın istima istima kitabımızın birinci ünitesinin dört videosunu da çekerek inşallah birinci üniteyi tamamlamış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalar.